Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Hayatta Kalma serimizin yedinci bölümündeyiz. Şöyle hemen bir yatalım. Bugün neler yaptığımdan bahsedeceğim. Bir önceki bölümden bahsedeceğim. Bir önceki bölüm Bir önceki bölüm biz abi elmas arayışına çıkmıştık ve bayağı bir bulmuştuk. Seti bile çektik şu an. Şu an oyun bitti aslında ama ben bitirmeyeceğim. Neden? Her şey elmas değil. Dışarıda hayat var. En son bunları yapmıştık işte. Kelle koparan, kazıcı, fırtına kesici, Adidas bere, alfa koruyucu, don ve Air Force. Bunları yapmıştık. Bu bölüm ne yapacağım? Bu bölüm çiftlik yapacağım. Buraya yapacağım. Kazacağım burayı şimdi. Bir tane elmas kürek yapayım. Onun adını ne yapalım? Yarıcı olsun. Aynen bak. Ne yapalım biliyor musunuz? Şuradan hemen bir, bir tane çubuk. Çabuk çubuk çubuk. Çubuk yapamıyor mu? Odunum yok mu? Ne kadar fakirim ya. Odunum bile yok. Çubuk yapacağım ben. Çubuk. Ver şuradan. Ne yapalım biliyor musun? Al bunu. Bak şimdi elmas kazmanın ismini kazıcı değil yarıcı yapalım. Yarıcı. Tamam. İki level istedi lan bu sefer. Neyse. Bu kazıcı olsun. Kazıcı. C C C C C. Lan sekiz değil. Tamamdır. Şimdi kazıcıyla oraları kazalım. Oraları, oraları. İşte buraları. Helal be, kazıcı ne güzel kazıyor ya. Şuradan bir dakika şöyle bir beş blok gidelim, şurayı bir halledeyim. beş blok gidelim bir. Yani gel buraya toprak bulalım. Şimdi kazdık ya. Bir dakika şuradan beş blok. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Şuraya kadar gidelim. Bayağı bir gidelim. on blok gidelim. Kaç oldu? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Burayı böyle kazalım. Hatta on blok değil lan. Şuraya dayanana kadar gidelim işte. Ah, dayansın buraya. Orayı kapatmasak. Burası böyle kalsın.
Kardeşim ne kazıyor kardeşim? İşte elmaslı demirin farkı. Görüyorsunuz ey halk. Kim haklı? Şimdi orayı bir kazma kardeşim. Hızlı kazdığı için birazcık kontrol etmekte zorlanıyorum. O konuda yalan söylemiyorum. Lan oraya kazma işte ya. Bayağı bir kazdık oraları, bayağı bir. Öyle böyle bayağı kazdık. Şuraya bak ne kadar alan açmışız. Bu kadar bir bu kadar alan, alan lazım değil aslında ama kazmışken kazalım işte, düz alan dursun. Lazım olur oğlum, düz alan sonuçta. Ben şimdi koyunların yerini ayrı yapacağım. Koyunlara ben ağıl yapacağım. Koyunların ağılı olacak. Tavuklara kümes yapacağım. İnekleri de yer altına gömeceğim. Aha buraya yapacağım ineklerin yerine. Bak şöyle bir, iki. Tamam, şöyle iki blok kazdım. Böyle göz kararı yapıyorum işte. Oldu o kadar olsun, çok büyük olmasına gerek yok. Ne kadar oldu? İdeal. Bak orayla orasını eşit yapmam lazım şimdi. Benim bir buradan şöyle bir gidelim bakalım. Bakalım. Tamam, şimdi buradan böyle gel. Tamam. Burayı böyle alalım komple. Tamamdır. Yalnız kazdığım canı bayağı gitti. Ya normalde elmas küreğin kaç bin, bin canı mı ne var? Şu an sekiz yüzü gitti. Yani sekiz yüz iki yüzü gitti bence yani. Yani elmas Elmas kürekle bildiğim kadarıyla bin, bin blok kazabiliyorsunuz. Elmas kazmayla bin iki yüz blok kazabiliyorsunuz. Ha, kırılmazlık falan ekledim mi üç bin dört bin blok kazabiliyorsun ikisiyle de. Yani bununla üç bin dört bin toprak, kum falan. Kazmayla üç bin dört bin taş, ne bileyim maden bir ton şey obsidyenle kazabiliyorsun yani her türlü. Verimlilik koy bir de buna, canavar gibi kazma işte kardeşim, daha ne istiyorsun? Hı? Bitti burası. Buradan bir çıkalım. Ne buranın etrafını çitle kapatacağım. Odunum yok. Şu fırtına kesiciyle birazcık ağaçları keselim. On altıncı elmayı buldum, ağaç yarım kalmış. Gel buraya. Ben odun toplayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şu an etrafını kapatalım. Gece oluyor zaten. Ondan sonra gidelim bir yatalım, uyuyalım mis gibi. Yanlış koymasaydım. Yanlış, yanlış ananın yanlış koymasaydım şaşardım zaten. Çift kapı yapılacak, tamam. Bu arada yetmedi, evet. Neyse gerisini sabah hallederiz. Şimdi birkaç tane inek gördüm, inek gördüm ben ileride ama o da dururken. Almadım, inşallah gitmezler bir yere. Hay be. Uğraştırıyor abi inşaat işte. Çok uğraştırıyor adamı ya. Çok yoruluyorum inşaat yaparken. Çok yoruluyor. Hiç kimse ben ağlamıyor. Çok değil. Yani bir tane daha çit kapısı yap. Tamam, on beş tane çit yeter mi? Bence yeter ya. Ya bak. Orada iki tane inek var. Bize de zaten iki tane lazım. on beş tane yeter bu arada buraya. Artabilir bile. Artacak ya, artacak. Şöyle mis. Şimdi ne yapıyoruz? Biraz abartıya kaçacak ama buraları meşaleyle donatıyoruz. Hayvanlarımın karanlıkta kalmasını istemem. Onlar bana et verecek, mama verecek.
Onlar benim işim. Onlar benim için yaşayacak. Ben de onlara bakacağım. Ya bu kadar basit. Şöyle her yerde de çift kapı yapıyorum var ya. Ne zengin adamım ben. Oh. Mis. Tamam. Şimdi buraya tek yapmam gereken iki tane inek getirmek. Bu kadar basit. Hemen buğdaylar buradaydı değil mi? Burada mı? on tane buğdayımız var. Şu inek koyunu öldürmeyeceğim. İnekleri koyunları uzak bir yerden getireceğim. Ya da koyunları içeri çekerim, içeride keserim falan. Gelin bakayım abicim siz buraya. Yerdeki atmış koyun zannettim. Tamam, iki tane koyun şu an bize yeter. Daha bulursak alırız. Gelin değil mi? Gelin gelin. Gelin yavrularım benim, gelin. Size ev yaptım, gelin gelin gelin. Gel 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 gel. Bak bir tanesi saldı. Gelsene kardeşim. Gel. Niye bu kadar yavaş yürüyorlar ya? Niye bak suya düşmeden gelin. Adam aferin lan size. Akıllı inek çıktınız ha. Evet, şimdi bunları biz buraya atacağız. Okey. O kısım tamam. Bir dakika da diğeri nerede kardeşim? Bir dakika. Lan mal mısın sen? Gelsene buraya. Gel buraya. Şöyle ikimiz de bir besleyelim. Yiyin bakalım. Siz sevişin, o sırada ben ne çıkar? Hiç gelmeyeceğim. Bak görüyor musun? Bak bu sefer hemen geri doğru şimdi. Aha buğday var orada. Bak tarlama param var. Beni sinir etme, vururum kafanı. Çıkar mısın orada? Teşekkür ederim. Ben buğdaylarını şuradan atabilir miyim? Çünkü biliyorum ben bunu koyduğum gibi bu çıkacak.
Yok mu acaba? Şimdi gidelim bir merdiven yapalım. Ondan sonra bölümü bitirelim. Bir dahaki bölümde alırız. Şimdi merdiven nasıl yapılıyordu lan? Ben var mı zaten burada da. Bize üç tane değil dört tane lazım. O yüzden odun harcayacağız boşuna. Hmm, canım sıkıldı. Canını sıkma açıkçası yani. Hı. Takalım burada siz, tamam mı? Çocuklarım benim. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüz de böyleydi. Bugün işte inekler için yer yaptık. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz, videolarımı severek izliyorsanız video like atıp kanala abone olup bildirim çanını açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bildirim çanını açtığınız zaman muhtemelen biliyorsunuzdur da gene de söyleyeyim. Video attığım anda haberdar oluyorsunuz. Yani videoyu attığım gibi izliyorsunuz. Ve video attığımda ilk yarım saat içinde yorum yapanlara kalp atacağım. Ya bunu da söyleyeyim. Aklıma şimdi geldi. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Siz, seni seyirci. Sen oradaki biliyorum. Video hala like atmadın. Like atar mısın lütfen? Video like atarsan beni çok mutlu edersin. Kanala abone olursan ayrı bir mutlu edersin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bay bay.